Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Saitan var. Ali Kemal kimimizin olmaması lazım diye tahmin ediyorum.
I'll bet.
Ananı <laughs> silahları bırakmak gerekiyormuş oğlum.
Buraya vuralım. Merhabalar.
Ve silahlarımızı alıp bunu almamış.
Ricardo, main entrance is locked. Any idea what to do next?
Alone at the edge of a universe.
Ricardo, main entrance is locked.
Götüne girsin.
Any idea what to do next?
Ananın amı.
Ben nasıl yan?
What the fuck?
Yarrağımı ye. Ben gelip sikecek şimdi.
Okay, I guess I threatened him should give me access to Apollo security banks.
<laughs>
Hıza bak amına koyayım. Biliyor musunuz arkadaşlar? Kastamonu ayısı.
Ne alaka yarra?
Ya neyse kısacasını amına koyayım. Soğuk espriyi buzdolabına koyunca ne olur? Gene soğuk espri olur. Amına kodum. Bu ne amına koyayım? Bu ne amına koyayım? bin dokuz yüz elli üçten kalma bilgisayar. Arkadaşlar yavaştan kulaklıklarınızı kısabilirsiniz. Muhtemelen az sonra Alien bize boydan girir. Bunların babaannesini atlamamı istemiyorsanız yani sütlaç tarifinizi verin.
Oo, ne diyor?
Bunları sakın bu arada videoya koyma.
Hepsini koyacağım.
Senin amına.
Yaktör. <laughs> Traktör hangar. Bir.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Abi iki.
Ne yapıyorsun?
Abi. Aa! Abi ne alaka Ömür?
Ömür eğer ki bu videoyu izliyorsan babaanneni ya senin kolunu
Yorum yap. Adamların anneannesi de niye sövüyorsun ama?
<laughs>
Adam tam vururken tam benim yüzüme vurdu ya. Amına kodumun John Cena'sı diyorum.
Kelini sikeyim.
Niye abi?
Aa!
He tamam. Buldum.
Buraya bomba efektini.
<laughs> Ananı.
Aa Johnny Sins! Yapma! Oh.
Oğlum bir canım var. Bir canım var.
Kaç, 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 kaç. Aa geliyor, geliyor, geliyor.
Ölüyorum. Ö Amına koy. Geliyorum. Evet. İzle şimdi. Ee, dur. Bak. Emine kodumun embesil pezevenk orospusu. Piç. Şu an V P N açık ki zaten. Sence neden?
Ben?
<laughs>
Ananı s-
Hayır lan ondan değil. Discord'a girebilmek. Ananı.
Ya eee tekrardan Sait bana bıraktı oyunu. Da Sait'in götünü sikeyim. Rotki dediğim ha. Siktir. Allah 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 Allah. Altıma sıçtım. Aa! <laughs> Gerizekalı, gerizekalı mal. Senin amına ananı sike. <laughs> O sahneyi ne olur görmek istiyorum ya. Oy oy.
Nigo nigo man balet es my fam and engidesi. Şimdi ne yapıyorduk biz en son?
Az önce ne dedim?
Nihat'ın götünü.
This could really do some damage.
Nihat. Yarrağımı ye. Ananı sik. Annene girsin. Bay bay. Orospu çocuğu sen.
Ben göt veriyordum maalesef.
Aa pompalı.
Al kanka. Bekliyorsun.
Aga silah buldum. Annenizi. Burada bir şeyleri açacağız. Sonra uzayda dönecek, bizi kovalayacak dört beş kişi böyle.
Ananın amı. Peki pompalıyla sikebiliyoruz mu? Hayır.
Kulaklığı tak.
Evet arkadaşlar, bundan sonraki izleyeceğiniz sahneler artı on.
Ses geldi lan. Aa bak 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 geliyor. Piçe bak. Gördün? Piçe bak.
Açılamaz artık. Öldü. Ne oluyor lan? Onunu
Yalanını sik.
Buna yapacak. Onunu ya yarrağı yiyeceğiz.
Here comes Ricardo.
Görüyorsun değil mi piçi? Amına koyayım, niye iki kere geliyorsun? İkide bir gelip duruyor ya. Artık e, canavar tekrardan burada aramızda. İşte bunun küçükleriyle de uğraşacağız daha. Ne bakıyorsun? Al amına koyayım. Al al. Piç. Kör ol. Amcık.
Net bak. O sıfıra yaklaştır.
Bir anda çıkacak.
Ondan sonra bir anda çıktı ya o. Ananı sikeyim. <laughs> Nasıl da hazırda tutuyor amına koyayım. Demek ki adam plazmaları sikine bile takmıyor Sait. Öyle düşün artık. Bir tanesi aşağı indi. Geliyor.
Ananı.
Ha tamam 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 tamam.
Abi ne yapayım ben buna şimdi?
Tamam, buna doğru bağırmış olabilirim. Bak vallahi tam şöyle oldu.
Aa! Gel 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 gel. Hadi. Amcık seni. Ananı sikeyim. Artık savunmasızız.
Yerden indi.
Ve canıma bak. Ana!
Dibine cinsi.
Dibine girsin.
Annen de patlasın. Aa! Işığım da yok, bir bok da göremiyorum. Bir anda gelse var ya şu an.
Ben de gelecek.
Amına koyayım. Küçüğü geliyor. Geliyor galiba. Ananı. Hayır. Bir de üstte bizimki gelmiş. Yine mi geldi o? Aa kaçtı lan. Salağa bak. İyi bari kaçtı. Yine mi geldi? Amına koyayım, bir de buradan gelmiş. Ananı sikeyim geldi. Kaç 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 lütfen lütfen lütfen. Hadi ananı. Al bunu. Bunu da al. Kelini.
Alone at the edge of a universe.
Hayır vuramadım. Ha. Ağzına girdi.
Madem hareket edelim.
Eee. Kanka hareket daha fazla etsem büyük ihtimalle sikecekti beni. Tamam bitti. Karşı. Ananı.
Siktir ya.
Şuraya gittim mi bitiyor. Geldi. Nihat izle. Aa! Ananı sik. Saplaç silahını kullanma vakti geldi Nihat.
Of. Sniper be.
O iki tane birden geliyor. As.
Güzel.
<laughs> Ehe. As siktir. Wow, wow. Duydum. Oo oğlum. Amına koyayım yine mi? Yine geri dönüyoruz. Burayı şimdi aşırı yükleyip patlatacağız da.
Yapalım.
Evet, ananı sikeyim. Yine mi buraya? Aa yaptım. Rastgele bastım oldu. <laughs> Burası şu an ölürsem ta en baştan başlıyorum.
Aynen öyle.
Cidden.
Hele bir öl.
<laughs> Ha tamam.
Purge the nest. Hang tight.
Doğru yapmışım. Aha bitiyor. İzle. Aa! Orospu çocuklarına bak. Az siktir.
Ben şimdi nane yemeyeceğim mi?
Burada kaydedeyim hemen bitireyim.